Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem topluma örnekliği. Peygamberimiz İslam toplumuna üsve-i hasene, en güzel örnektir. Hz. Muhammed sadece yaşadığı döneme ve topluma örnek olmamıştır. O, kıyamete kadar yaşayacak olan bütün insanlara örnektir. Doğruluğu, güvenilirliği, merhameti ve affediciliğiyle topluma örnek olmuştur. Nitekim Kur'an'da onun örnekliğiyle ilgili şöyle buyurulmuştur. Ey müminler! Andolsun ki Resulullah'ta sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için bir üsve-i hasene, uyulacak en güzel bir örnek vardır. Hz. Muhammed'in örnek olduğu İslam toplumunda yetimler değer görmüştür. Müslümanlar içinde en hayırlı ev, içinde yetime iyi davranılan evdir. En kötü evde, içinde yetime en kötü davranılan evdir. Kadınların itibarı ve hakları artmıştır. Kadınların haklarını yerine getirmede Allah'tan korkunuz. Zira siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Çalışanların hakları korunmuştur. Allahu Teala çalıştırdığı işçiden azami verim aldığı halde onun ücretini tam ödemeyenin öteki hayatta hasmı olacaktır. Komşuların hakları gözetilmiştir. Cebrail bana komşuya iyilik etmeyi tavsiye edip durdu. Neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak sandım. Merhamet ve diğergamlık yaygınlaşmıştır. Sizden biriniz kendisi için istediğini din kardeşi için de arzu etmedikçe gerçek iman etmiş olamaz. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Adalet yaygınlaşmıştır. Verdiği hükümlerle ailesinin ve halkının yönetiminde adaletli davranan yöneticiler, kıyamet gününde Allahu Teala'nın yanında nurdan yüksek koltuklar üzerinde otururlar. İnsanlar birbirlerine güvenmişlerdir. Müslüman o kişidir ki, diğer Müslümanlar onun dilinden ve elinden emniyettedir. Çocuklara değer verilmiştir. Allah'a karşı gelmekten sakının. Çocuklarınız arasında adil olun. İnsanlara ayrım yapılmadan değer verilmiştir. Hz. Muhammed önünden bir cenaze geçince ayağa kalktı. Ona ölen kişinin Müslüman olmadığını söylediler. Hz. Peygamber, o da bir insan değil mi? Buyurdu. Ticarete emniyet ve güven gelmiştir. Tüccarlar kıyamet günü facirler olacaklardır. Ancak dürüst ve doğrulukta bulunanlar müstesna.